Evet. Köşeyi dönüyorum. Ve manzaraya gelin. Evet arkadaşlar, şöyle bir duralım. Kameramızın 360 derece açısını karşıya çevirelim. Ve şu görsele bakar mısınız? Gerçekten muhteşem. Süper bir coğrafya. Ben böyle bir yer daha görmedim arkadaşlar. Mükemmel. Evet. Aşağı doğru devam edelim. Şu virajı aldıktan sonra sahil hattındayız dostlar. Oh, oh, oh. Bu ve benzeri geçişleri çok seviyorum. Şu yolun güzelliğine bakar mısın? Kıyı şeridi mükemmel. Şurada kalıp bir video çekmek isterdim ya. Çünkü deniz çok dalgalı. Muhteşem bir görsel var. Ve burası da gerçekten inanılmaz bir mezarlık. Evet. Sanırım buranın halkını buraya gömüyorlar. Arkadaşlar, böyle bir yerde gömülmek istersiniz ya. Sağ tarafa bakar mısınız bu manzaranın eşliğinde? Vallahi insan ölmek istiyor ya. Şakacı ha. <laughs> Evet, devam. Böyle bir mezarlık yok. Denize sıfır ya. Devam ediyorum. Evet dostlar. Selamımızı da verdik. Burada kimler kalıyor acaba? Şuraya bakar mısın? Böyle yollarda yapacaksın arkadaş. Böyle yollarda seyir alacaksın. Yol bu. Müthiş. Geleceksin. Burada bir gün kalacaksın. Bunu diyorum. Burada bir gün geçireceksin ki günün dolu dolu geçsin. Evet. Köyün içinden arka yollara bağladı gene bizi. Yolları zaten muhteşem. Söyleyecek hiçbir şey yok. Bakar mısınız ya? Böyle bir coğrafya. Kayıtların zenginliğini anlatamam. Gerçekten mest oldum diyebilirim. Evet dostlar, devam ediyoruz. Şimdi tırmanış var. Tekrardan görüşmek üzere.